Diyorum, buranın yemeği mi güzel, oraların yemeği mi güzel?
Şimdi diğer ülkelerin yemekleri çok kötü desem haksızlık etmiş olurum ama bizim yemeklerimize en yakın ülkeler var. Mesela Yunanistan, Arap yemekleri olsun. Bunlar bizim yemeklerimize benzer. Bunun dışındaki diğer yemekleri açıkçası ben çok sevemedim abla. Mesela Hindistan'da Hindistan ceviziyle yapıyorlar yemeklerini. Yani Hindistan cevizi yağıyla hani motor yağı gibi oluyor. Bir hafta sonra motoru bozuyorsun. Artık yemek yiyemez oluyorsun. Ben mesela orada kendimi Arap lokantalarına giderek toparladım kendime. Gittim orada humus falan yedim. Öyle öyle kendimi toparlamıştım.
Türk lokantası yaygın değil mi ki? Yok mu?
Bu Hindistan'da falan zor bulabilirsin. Mesela Vietnam'da da abla çorbayı ben mesela çorba şey kahvaltıyı çorbayla yapmıştım ama bu nasıl bir çorba? İçinde yılan balıkları var. Acılı acılı yiyorsun. Mesela Endonezya'da makarnayla kahvaltı yapıyorsun. Da o çorba gibi. Makarna yiyorsun sabah sabah. Ha, mide falan hep iflas.
He, ben de şey Arabistan'a gittim de Umman'a, Umman Maskat. Orada da elleriyle yiyorlar.
Evet. Ya biraz bizim şeye benziyor.
Böyle eliyle yerken hep yağlar akıyor böyle.
Evet.
Annem de gitti işte Dubai'ye, Umman'a.
O kötü bir durum. Yalnız bizim şeye benziyor. Onlara
Elleriyle.
Mesela keşke bizim gibi yufka ekmekle onu şey gibi kullansa, kaşık gibi kullansa bizim yufka ekmeği yememizin amacı o zaten.
Evet.
Kaşık gibi kullanmak. <laughs> Değil mi? Bizimki biraz daha
Salat olsun, her şey.